Herkese selam arkadaşlar. Golden Boys kanalına, efsanelerin doğduğu yere hoş geldiniz. Bugün OSM'ye gelen artı 95 efsane paketi açılışıyla karşınızdayım. Bu paketin içinden bir efsane olacak. Acaba kim çıkacak? Ben de merakla bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şöyle efsane paketimizi bir inceleyelim önce. Bir tane oyuncu 95-99 gücünde olacak. İkinci oyuncu 75-80. Üçüncü oyuncu ise 70-75 arasında olacak. Şöyle ligimize gidelim. Sizin için bir tane boş lige girdim. Şöyle oyuncu paketimizi açıyoruz. Bakalım kimler gelecek. Bakalım efsane oyuncumuz kim? Marione Fellaini 95 geldi. Roman Juarez 79 geldi stoper. SF Henrique Pereira Araújo. Kadromuza eklendi. Şuradan da kadromuza gidelim. 70'lik SF, 95'lik Os Fellaini ve 79'luk stoper. Paketlerden bunlar çıktı. Kadromuza ekledik. Kadromuzda da burada birinci sıraya çıktık. Bir boş lige girdim. İki menajer var. Ben hedef 8'i aldım. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa Tunahan Yıldırım ismini aratıp lige katılabilirler. Sadece efsane paket açılışını incelemek için lige girdim. Şöyle tekrardan ekibimize geri dönelim. Size ayrıca savaşı da göstermek istiyorum. Savaşta da 3. gün 30'a 9 öndeyiz. 3 galibiyet, 2 beraberlikte 3. günü geçirdik. Şöyle top yüzde de sıralamamızı göstereyim. Türkiye birincisi, dünya ikincisiyiz. Liderle aramızda 1500 puan, 1600'e yakın bir puan kaldı. Bunu da inşallah önümüzdeki 2 ay içinde dünya zirvesine bir Türk ekibini çıkarmayı hedefliyoruz. Bundan sonraki videolarda taktik videoları, turnuva videoları, savaş videoları ve OSM tarihinin gelmiş geçmiş en büyük ödüllü turnuvasını duyuracağım. 15 Kasım'da başlayacak turnuva. OSM tarihi böyle bir ödüllü turnuva görmedi. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Kayıt açacağız, kayıtları oluşturacağız. Katılım sayısına göre ligi belirleyeceğiz. İki aşamalı bir lig olacak. İlk ligimiz eleme ligi, sonra final ligi ve final ligini kazanan turnuva şampiyonu olacak.
Bunda da ödülleri eşit şekilde 1, 2, 3, 4 şeklinde altın eldiven, gol kralı, en iyi kadro şeklinde 5-6 kişiye dağıtmayı düşünüyorum ki daha adil, herkesi içine çekebileceğimiz bir turnuva olsun. Şöyle size OSM'de bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum. Onur listesi. Burada onur listesinde 36. sıradayım. VIP ligler oluyor. 6-7 ayda bir denk geliyor. Ona katılmıştım. Ve şu an 36. sıradayım. Geçen sene aslında 14. sıradaydım. Yeni bir VIP ligi geldi. 14. ligden 25. lige düştüm. Son 2 ay önce bir VIP lig geldi. Onda da 36. sıraya düştüm. 25 milyar 128 kadro değeriyle şu anki VIP onur listesinde 36. sıradayım. İleride tekrardan bir VIP lig gelirse oraya da katılıp daha yüksek yerlere gelebilir miyiz? Belki onu test ederiz. Ekstradan şöyle bu akşam Güntay Çakmakçı özel turnuvası başlıyor. Bahsettiğim gibi 15 Kasım'da da OSM tarihinin en büyük ödüllü turnuvasını organize edeceğim. Onun duyurusunu, onun videolarını da zamanı gelince paylaşacağım. Kayıtlarımızı alacağız. Katılım sayısına göre liglerimizi belirleyeceğiz. Kurallarımızı açıklayacağız. Ve 15 Kasım'da turnuvamızı başlatacağız. Bu akşamsa Güntay Çakmakçı özel turnuvası başlıyor. Genelde Türk ekiplerinden oluşan ve OSM'nin efsanevi oyuncularından, Golden Boys'un efsanevi oyuncusu Güntay Çakmakçı adına özel bir turnuva düzenledik. O turnuva ile ilgili de sonuçların olduğu videoları da paylaşacağım. Kanalı zaten yeni açtım. Bu ikinci video olacak uzun video olarak. Bundan sonra haftada 2, bilemediniz 3 video paylaşmaya özen göstereceğim. Siz de hangi videoların gelmesini isterseniz bunu yorumlarda belirtin. Taktik videoları, turnuva videoları, savaş videoları, dünya birinciliğine giden yol, onunla ilgili de videolar paylaşacağım. Bir konsept şeklinde ilerleyip kanalımızı büyütmeyi hedefliyorum. Sizlerin desteğiyle. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.